Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve yeni videoma da hoş geldiniz. Bugün terazi burçları için kahve falı ve tarot açılımı yapacağım. İlk öncelikle kahvemizi şu şekilde bakarsak, şöyle yakından da göstereyim size. İlk olarak söyleyeceğim şey, kafanızda şu an o kadar fazla düşünce var ki, yani çok karışık. Hem insanlar size karşı fazla fikir belirtiyor, hem de etrafınızdaki sesler artık sizi yormuş ve artık uyurken bile sanki kafanızın içerisinde yankılanıyor. İsminde A ve M harfi olan birisi size karşı isminde H harfi olan birisinin hoşlandığını söyleyebilir. Ve bu kişiyle ilgili konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Belki bu arkadaşınız sizin aranızı yapıyor olabilir. Eğer şu an ilişkiniz yoksa, ilişkisi olmayanlar için söylüyorum. Ama siz artık sanki aşktan sıkılmışsınız. Çünkü daha önce sanki ilişkiye üçüncü kişiler dahil olmuş ve bu yüzden hiç rahat edememişsiniz. Ve ihanet duygusu yüzünden de artık bir ilişkiye başlamak istemiyor gibi görünüyorsunuz. Bir tane yol var, yalnız bu yol sanki çıkmaz sokak. Bu evli kişiler ya da sevgilisi olan kişiler için söyleyeceğim. Sanırım şu an evli olduğunuz ya da sevgiliniz olan kişiye karşı aşkınızı bitirmişsiniz ya da ona karşı artık bir heyecan hissetmiyorsunuz. Sanki imkansız olan bir aşk istiyorsunuz. Sanırım şu anda ilişkiniz olmasına rağmen başka birisinden hoşlanıyor olabilirsiniz. Ama maalesef aşkın sonu sanki çıkmaz sokak gibi. Yani her ne kadar ona gitmeye çalışsanız da şu anki birlikteliğiniz yüzünden ona ulaşamayacaksınız gibi ya da illegal bir ilişki olacak gibi görünüyor. Size tavsiyem ya şu anki ilişkinizi bitirin ya da diğer ilişkinizi, yani diğer kişiye olan aşkınızı bitirin. Çünkü iki türlü olması sizin içinizi böyle yiyip bitirecek, rahat ve huzurlu hissedemeyeceksiniz. O yüzden mutlaka bir yol seçmelisiniz. Ama bu ikinci yol, yani ilişkiniz dışındaki kişiye karşı hoşlantınız size çok olumlu şeyler getirmeyecek gibi görünüyor. Onun haricinde şöyle bakıyorum. 3 kişinin kalbinizde böyle felaket bir nazarı var. Yani size karşı o kadar kin gidiyorlar ki bu sanki aileden birileri, ailenizden birileri böyle bir dedikodu yapıyor ya da bir gözü var olduğunuz konumda. Yani kendinizi böyle bir en ufak rahat hissetseniz ya da işleriniz rast gitse sanki diyorlar ki işte bu da çok rahat, bunun da hiç işi gücü yok işte, ya da çok iyi ilişkisi var bunun da, kocası buna çok tapıyor yani falan gibisinden. Bunların sizin üzerinizde nazarı var.
A harfi fazla çıktı arkadaşlar. İsminde A harfi olan birisiyle eğer ilişkiniz yoksa ve F harfi. Yüksek ihtimalle Ferhat isminde birisi. Ferhat isminde birisiyle birlikte olabilirsiniz. Ya da şu an birliktesiniz. Ama güzel bir ilişki görünüyor. Güzel bir birliktelik görünüyor. İki vakit içerisinde isminde S ve E harfi olan birisiyle tanışacaksınız. Bu 2 saat, hani 2 dakika bile olabilir. 2 saat, 2 gün, 2 hafta, 2 ay. 2 yıl olacağını sanmıyorum çünkü kahve falı çok fazla ileriyi göstermez arkadaşlar. Genelde eğer ileriye dönük şeyler öğrenmek istiyorsanız tarot falına güvenmelisiniz. Çünkü kahve falı biraz daha yakın zamanı gösterir. Dediğim gibi iki vakit içerisinde isminde S ve E harfi olan birisiyle tanışacaksınız ya da bir birliktelik var yani, ya da olumlu bir şeyler, güzel bir şeyler var, kötü bir şey yok. Şöyle bakıyorum. Çok kısmet var arkadaşlar. Sanki bir yerlerden bir haberler gelecek. İsminde R harfi olan birisi, isminde S harfi olan birisi ve şöyle baktığımda ve isminde V harfi olan birisi. Böyle sanki insanlardan ya aşk olarak bir kısmet gelecek ya da bir hediye olabilir. Onun haricinde para da olabilir. İşte kazanabilirsiniz. Maddi açıdan çok sıkıntı görünmüyor şu anda. İki tane yol var. Ama hangisi seçsem bilmiyorsunuz. Sanki ikisi çıkmaz sokak. Hani hangisinden gidersem gideyim mutlu olmayacağım gibi düşünüyorsunuz. Yani bunu gerçekten bir ele alıp bir sonucunu yani kafanıza tartmanız gerekiyor. Ferhat ismi çok fazla çıktı arkadaşlar ya. Sebebini anlayamadım ama yüksek ihtimalle gerçekten Ferhat isminde birisiyle ya birliktesiniz ya da birlikte olacaksınız ya da isminde F ve E harfi olan ya da ve A harfi olan da birisiyle birlikte olacaksınız. Tabii ki isim her zaman aynı çıkmayabilir ama bu harfler kesinlikle görünüyor. Size emirler yağdıran bir kişi görüyorum. İsminde T harfi var. Yüksek ihtimalle U harfi de olabilir. Bu arada arkadaşlar çok fazla harf çıkıyor. Bunun yüksek ihtimal sebebi bu kartı diyorum tarota alıştığım için. Bu fincanı kapatırken terazi burçlarına niyet ederek kapattım. Ve hani birçok insan olduğu için bu harflerin çıkması normal yani, ama hani harf söyleyip de onunla ilgili yorum yaptığımda o kişi üstüne alınsın mesela. Çünkü kolektif bir açılım olduğu için onu belirtmek istiyorum. Şimdi isminde T harfi olan ve emirler yağdıran birisi var. A harfi de var yüksek ihtimalle. E harfi de var.
Bu insan sanki böyle sesini yükselterek konuşmayı çok seven bir insan. Sanki her konuşması böyle ve bu yüzden siz sanki biraz alınıp kırılıyorsunuz. Çünkü hani güzel bir dille anlat, güzel bir dille anlat. Niye illa bağırıyorsun ya da insanlar için de beni bu duruma sokuyorsun gibi bir ifadeniz var. Ama bu kişi hani çok fazla kötü niyeti olmasa da en ufak şeyi bile sanki böyle bağırarak sinirli bir şekilde ya da böyle kızgın bir yüz ifadesiyle söylediği için bu kişi sizi biraz rahatsız ediyor. O kişiye karşı hislerinizi yani söylemenizi tavsiye ediyorum. En azından söyleyin ki yani bana insanların içinde hani bu şekilde kızgın tavırla bir şeyler söyleme. Çünkü insanlar senin böyle bir üslubun olduğunu bilmiyor olabilirler ve ben insanların içinde bu şekilde utanmak istemiyorum diye belirtebilirsiniz. Çünkü bu gerçekten sizi rahatsız eden bir durum. Onun haricinde isminde A harfi olan birisiyle iki vakit içerisinde bir yolculuğa çıkacaksınız. İki vakit, nasıl söyleyeyim bunu size? 2 ay ya da böyle bir 7 hafta sanki bir yola çıkıyorsunuz. Ama önünüz kapalı değil. Güzel görünüyor. Bu size iyi gelebilir. İyi gelebilecek bir yolculuk gibi görünüyor. Onun haricinde baktığımda hayatınızda bir yılan var arkadaşlar. İsmine bakıyorum hemen. İ harfi ya da I harfi olabilir sanırım. Öyle olacak yüksek ihtimalle. O kadar böyle sinsi ama yüksek ihtimalle S harfi var. Yani çok fazla harf söylüyorum çünkü birden fazla kişiye baktığım için siz kendinize en uygun olanı dikkate almalısınız. Bu kişinin size 7 vakit içerisinde sanki bir zararı olacak. Bir tartışacaksınız yani. Ona göre dikkat edin ama çok fazla ağır şeyler siz söylememeye dikkat edin. Böyle az ama yerinde laflar ederek onu alt edebileceğinizi düşünüyorum. 4 vakit içerisinde bir kısmetiniz daha geliyor. Sanki uzaktan bir haber gelecek size. Sizi böyle mutlu edecek. Yani sevineceksiniz. Hani ne güzel işte bunu da duydum artık çok rahatladı içim diye beklediğiniz bir haber, olmasını istediğiniz bir olay var. 4 vakit içerisinde 4 ay, 4 gün, 4 hafta. Bu zamanlar içerisinde size bu haber gelecek ve gerçekten çok sevinip çok mutlu olacaksınız. Gerçekten olumlu bir gelişme var hayatınızda. Onun dışında baktığım zaman bir kadınla bir dertlerinizi paylaşıyorsunuz sanki. Birine aşıksınız. Şu an ilişkiniz yoksa ya da üçüncü bir kişiye de aşık olabilirsiniz. İlişkiniz var da olabilir. Aşkınızı paylaşıyorsunuz o kişiye. O kişi sizi dinliyor ve size sanki böyle akıl veriyor. Bu kişi kesinlikle güvenilir bir kişi. Onunla sırlarınızı paylaşabilirsiniz. Tabii ki de kimseye çok fazla güvenmeyin.
Ama çok zararlı bir kişi de durmuyor. Hani yerinde sohbetler, güzel sohbetler ederek bu kadın size iyi geliyor. Yani onunla sohbet etmekten çekinmeyin. Böyle çok yakınlaşmak var sevgilinizle yakın zaman içerisinde, böyle sarılmak, öpmek gibi. Yani eğer şu an uzaksanız çok yakın zamanda bir buluşma var veya yakınsanız da aranızdaki bağ sanki daha fazla kuvvetlenecek. Yani çok güzel gidiyor şu an ilişkiniz. Aranızda da bayağı boy farkı var. Bu dediklerimi bu özellikle aralarında boy farkı fazla olan kişiler dikkate alırsa sevinirim. Elimden geldiği kadar spesifik olmaya çalışıyorum sizin için çünkü. Onun dışında baktığımızda isminde A ve L harfi olan birisi sizin kalbinizde bir etki bıraktı. Geçmişten gelen birisi bu. Ve kalbinize bıraktığı etkiyi hala bir türlü silemediniz. Yani artık bu kişinin size hissettirdiği nefret de olsa, iyi şeyler de olsa tamamen unutup yolunuza bakmak istiyorsunuz. Ve benim size tavsiyem o kişiyi tamamen silmeniz. Çünkü kalbinizde böyle bir iz bırakan, yani her adımınızda aklınıza o geliyor. Bir türlü ondan kurtulamadığınız için önünüze bakamıyor gibisiniz. O yüzden size tavsiyem onu elinizden geldiği kadar silmeye çalışın, yok etmeye çalışın. Çünkü şu an size iyi gelmiyor. Çok fazla nazar göz görüyorum. Son zamanlarda kendinizi biraz bunalımda gibi hissetmişsiniz. Önünüzde iki tane seçenek var sizin. İki seçenek. Ama hangisi seçeceksiniz bir türlü bir türlü bulamadınız. Yani şöyle bir şey görüyorum. Hani boşa koysam dolmuyor, doluya koysam almıyor gibi bir düşüncedesiniz. Elinizden geldiği kadar bu kararı gözden geçirin. Çünkü sizin gerçekten hayatınızı çok zora sokuyor. Yani çok stres oluyorsunuz. Sürekli düşünüyorsunuz acaba hangisi hangisi, hangi yoldan ilerlesem diye. Mümkün olduğu kadar mantığınızı kullanarak seçin duygularınızdan ziyade. Tabii ki de duygularınızla da hareket etmelisiniz. Ama baktığınızda eğer size gerçekten o seçtiğiniz yol zarar verecek gibi görünüyorsa o yoldan uzak durun diye tavsiye ediyorum. Onun dışında tabii ki de kalbinizin sesini de mutlaka dinlemelisiniz. Bir de sizin için kart açılımı yapmak istiyorum. Şimdi kahvede dediklerime göre bir açılım yapacağım. Şimdi size zararı olan bir yılandan bahsettik. Bu yılan size karşı gerçekten kötü niyetli mi bakalım.
Bu kişinin size karşı olan ilişkisi sadece çıkar ilişkisi. Sanki sizden bir şeyler elde ediyor ve bu elde ettikleri yüzünden sizinle böyle bir ilişki içerisinde olmak istiyor. Bir arkadaşlık da olabilir, bir sevgili olma durumu da olabilir. Yakın zamanda büyük bir ihanet var. Bu kişi size ciddi anlamda bir ihanet edecek. Burada da dedim zaten. Hemen şöyle bir bakıyorum tekrardan. Daha güçlü fal yorumu yapabilmek adına bunu yapıyorum. Çünkü size karşı daha fazla spesifik olmak istiyorum. Her ne kadar kolektif bir açılım yapsam da. Bu arada şunu da söyleyeyim. Özel olarak da fal bakıyorum. Yorumlarda belirtirseniz özel olarak baktırmak isteyenler size ulaşırım. Bu yılan size 7 vakit içerisinde bir zararı olacak bu yılanın size. O yüzden gerçekten ihanet konusunda çok dikkat etmelisiniz. Ve bu kişi sizin hayatınızdan bu ihaneti öğrenmenizle birlikte yok olup gidecek. Hayatınızdan çıkaracaksınız. Bu kişi belki eşinizle alakalı, yani eşinize karşı bir şeyler hissediyor olabilir. Böyle bir ihanet olabilir. Çünkü gerçekten güçlü bir ihanet. Ya da bir çıkarı için sizi satabilir. Ya da sevgilinizle birlikte olmak istiyor olabilir. O yüzden gerçekten güçlü bir ihanet var. O kişiye karşı dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. 7 vakit içerisinde de zaten kokusu çıkacak bu kişinin. Şimdi iki yol var demiştik. Karşınızda aşk adına iki yol var. Hangisini seçmelisiniz? Şu an tamamen oturmuş bekliyorsunuz. Ne olacaksa olsun. Hani ikisini de seçmiyorsunuz. Hani nasıl sonuçlanacaksa sonuçlansın. Ben artık yani ne bir karar vermek istiyorum, ne de böyle çok düşünmek istiyorum. Artık akışına bıraktım gibi düşünüyorsunuz şu anda. Ama bu sizi daha fazla depresyona sokacak, daha fazla depresif hissettirecek ve iyi hissetmeyeceksiniz bundan kaynaklı. O yüzden en yakın zamanda çok düşünerek tabii ki de elinizden geldiği kadar hem mantıklı hem de duygularınıza uygun gelen bir seçim yapmanızı öneriyorum. Şu an birlikte olduğunuz kişiyle, şu an birlikte olduğunuz kişi size iyi geliyor aslında. Yani mantık açısından düşündüğünüz zaman aranız iyi. Peki ikinci aşka baktığımızda, ikinci aşkın da maddi olarak durumu çok iyi. Belki sizi bu cezbediyor olabilir. Ama eğer ikinci yolu seçerseniz de gördüğünüz gibi aklınız arkanızda kalacak. Hani neden onu seçtim, keşke yapmasaydım diye arkanıza dönüp bakacaksınız. O yüzden kararınızı iyi düşünmenizi tavsiye ediyorum.
Ama gördüğünüz gibi son karar yine sizde. Düşünüyorsunuz ve gerçekten bir karar verip bir tane şeyi seçeceksiniz, bir yolu seçeceksiniz kendiniz için. Hem mantığınızı ve hem duygularınızı kesinlikle kullanmalısınız. Çünkü aksi takdirde kötü sonuçlar burada dediğim gibi alabilirsiniz. Bunu hiç kimse istemez, hiçbirimiz istemeyiz tabii ki de. O yüzden elinizden geldiği kadar kendi hayatınız için, kendi mutluluğunuz için iyi kararlar vermeye çalışın. Sevgilisi olmayan terazi burçlarına aşk gelecek mi bakalım? Kesinlikle geliyor. Kesinlikle geliyor arkadaşlar. Hazır olun. Hazır olun. Gerçekten 2 hafta bile değil yani. Belki bir hafta içinde. O kadar güzel çıktı. O kadar bakın yani hiçbir şey demiyorum. Şunlara bakın. Bunlar siz bile hissedebilirsiniz ya. Hani eğer fal bakmayı bilmiyorsanız diye söylüyorum siz bile diye. Yoksa herkesin hisleri vardır tabii ki ama fal bakmayı bilmiyorsanız bile yani değnek kraliçesinden sonra kılıç kralım çıktı. Ve burada değnek prensi bakın elinde ne tutuyor? Değnek tutuyor ve kader çarkı çıktı. Yani kader de sizin yanınızda. Sadece uğraşmanız ya da aşk için bir şeyler yapmanız gerekmeyecek. Karşı taraf ne kadar olumlu davranırsa siz de o kadar olumlu davranın. Çünkü kader sizin yanınızda, evren sizin yanınızda, güzel enerji sizin yanınızda. Çok güzel aşıklar kartında da çıktı. Gerçekten sevgilisi olmayan terazi burçlarına yani bu müjdeli haberi vermek benim de enerjimi yükseldi. Benim yükseltti, benim de mutlu oldum yani. Yani çok kısa zaman içerisinde bir birliktelik görüyorum sizin için. Evliler için eşleriyle araları nasıl devam edecek bakalım. Aa, aynı kartlar çıkıyor bir de. Bir tartışma döneminiz var ufaktan. Ama zaten severek evlenmişsiniz. Öyle görüyorum. Burada gördüğüm kadarıyla. Ve bu tartışma sonucunda da sanki artık birbirinize daha fazla bağlanacaksınız. Yani çok güzel göründü gözüme. Ama eşinizin istediği şeyi siz istemiyor gibisiniz. Yani belki eşiniz size çok iyi davranıyor ama bir türlü aradığınız şey sanki eşinizde değil gibi hissediyorsunuz ya da sevgilinizde diyeyim. Bir karamsarlık var. Yani ilişkiniz aslında dışarıdaki bir insana baktığınız zaman hani olmasını isteyip insanların özendiği bir ilişki yani. Her şey çok güzel görünüyor. Sanki eşiniz de sizi seviyor, size özen gösteriyor. Ama sanki ilişkiniz biraz heyecanını kaybediyor gibi.
Bunun için size tavsiyem, yani belki bir tatile çıkın, belki nikah tazeleyin. Çünkü şu an heyecanınızı kaybettiğiniz için her ne kadar birbirinize uygun da olsanız ilişkiyi ilerletmek size ağır geliyor. O yüzden size tavsiyem evliliğinizi yenileyecek bir şey yapın. Mutlaka. Ama güzel bir şey yani, böyle eğlenceli. Gezmek, tozmak, belki yeniden nikah tazelemek. Yani öyle şeyler çok güzel görünüyor. Belki ilk buluştuğumuz yere gitmek. Eğer bu dediklerimi yaparsanız ilişkinizin daha iyi gideceğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hepinizin hayatında güzel şeyler olur. Umarım dediğim kötü şeyler çıkacak yüksek ihtimalle tabii ki ama yani görmesem söylemem. Ama size söylediğim için önlemlerinizi alacağınızı düşünüyorum. Mümkün olduğu kadar herkesle sır paylaşmayın. Kimseye çok güvenmeyin. Çünkü bu hayatınızdaki yılan dediğim gibi size ihanet edecek. Ona karşı dikkat edin. Bir ihanet olduğunda deyin ki hani zaten bekliyordum, buna hazırdım deyin. Onun dışında da ilişkinize de mümkün olduğu kadar yenilik getirmeye çalışın. Çünkü heyecanınızı kaybetmeye başladığınız an çok sıkıldığınızı fark ettim fala baktığımda. Bu kadar bugünlük. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İstediğiniz burçları ya da istediğiniz fal çeşitlerini, su falı, el falı, kahve falı, tarot falı ya da özel olarak fal baktırmak istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz ben size bir şekilde cevap veririm ve bir dahaki videolarımda onlara dikkat ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.